İnsanlar dediğim gibi biz artık baktıklarında sadece farklı bir insan ya da hani tuhaf bir insan görmek yerine bir vatan haini, bir terörist görmeye başlıyor sokaklarda. Ve bu kesinlikle hani şiddet olaylarını artıracaktır ya da meşrulaştıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü devlet mesela İçişleri Bakanı vesaire bu şekilde konuştuğunda insanlar mesela bana karşı ya da başka bir LGBT bireye karşı bir suç işlediklerinde hani devletin kendi taraflarında olduğunu biliyorlar. Ve şu an hani görmezden gelmeden açık bir düşmanlığa geçilmesi beni biraz rahatsız etti ve endişelendirdi gidişat konusunda. Hani nereye gidecek bunun sonu? Hani acaba bize karşı yasalar mı geçirilecek haklarımızı almamızı engelleyen?
The government is trying to impose its will on the university, and to legitimize this, it's using certain feelings such as homophobia and transphobia or religious values or stigmatizing the students as terrorists. So the government is using all these tactics, all these smear tactics. We have seen this so many times in Turkey that hate speech encourages hate crimes. So instead of protecting the rights of a very vulnerable group in Turkey, the government is doing just the opposite. By attacking them, they're creating an atmosphere in which hate crimes towards LGBTI plus people become, in a way, more possible.